Adalarının çokluğuyla öne çıkan Balıkesir'in en büyük, ülkemizin ikinci büyük ve nemsiz, bol oksijenli havasıyla nadide adalarından biri olan Marmara Adası'na hoş geldiniz. Marmara Denizi'nin tam ortasında, Kapıdağ Yarımadası'nın denizdeki uzantısı olan Marmara Adası, Avşa, Ekinlik Adası ve sayısız küçük adadan oluşan bir takım adadır aslında. Adada olmak demek, huzur solumak, parlak mavi bir denizin ortasında kalbinizi bağlayan dingin arkadaşlığını sevmektir. Ada merkezinde gün boyu vakit geçirebileceğiniz, sahil boyu uzayıp giden güzel çay bahçelerinde ve kafelerde harika zamanlar geçirip adaya özgü dondurmayla serinlemelisiniz. Seyir terası, yürüyüş yolları, taş evlerde sanat atölyeleri, yaşayan tarihi evler, küçük şirin sahil köyleri, o köylerin eski dostlarının tatlı sohbetleri, şirin seyyar satıcılarıyla zaman daima mutlu ve huzurlu akar adada. Adanın öbür yüzündeki saraylar tarafındaysa bambaşka zenginlikler karşılar sizi. Roma İmparatorluğu'nun mermer ihtiyacını karşılayan ve Efes'teki Artemis Tapınağı'nın sütunlarında kullanılan dünyaca ünlü Marmara mermeri buradan çıkar. Saraylar harika bir plaja, sosyal alanlara ve cennet koylara sahiptir. Tatilde biraz daha hareket ve eğlence istiyorsanız, Avşa Adası bu beklentinizi fazlasıyla karşılayacaktır. Avşa, altın sarısı kumsalları, sayısız eğlence ve dinlence mekanlarıyla neşeli ve eğlenceli tatil arayanların uğrak yeridir. Avşa'da gecenin renkleri gündüzden de zengindir. Bu renkler ve kalabalıkların coşkulu enerjisi hiç bitmeyen bir festival havası yaşatır Avşa'ya. Avşa'yla Marmara Adası'nın ortasında sessiz cennet Ekinlik Adası yer alır. Ekinlik Adası ülkemizin tek sıfır atıklı adasıdır. Ekolojik ada prensibiyle enerjisini adada kurulan güneş enerji sisteminden, suyunuysa arıtılmış deniz suyundan elde eder. Denizi, havası, sakin ve huzurlu güzellikleri, zenginlikleriyle kusursuz bir ahengin adresi Marmara Adaları.